Yeni kosmografsiyə söhbətə salamətkün dostlar. İnşallah izləyiciləriniz iştirak edir. Bu gün gördüyünüz kimi bu məscidə tördüyünü kimi keçə biləcəyəm. Məkanlarımız da ola bilər çünki çox var. O bayaq yerlərimiz var imiş. Qayıdıb görək. Gəzən bir vaxt növbə video çəkinəm. Ora, qula firmədir.

Dostlarım gördünüz orada tanım necə azaldı. Yani ne demeyi başka bir söz demeyi. Bu konuları esim için olmaktan bir deymişim, da da. Ben de inşallah. Burada da tam da İnşallah bir daha teşekkür Çok sevimlerim bakalım. dostlar, Fatih ile karşınızdayım. Ben bu basını inişimizi çekseleştirdik. Canlarımız, canlarımız bir sual verir. Olmasa da bence tövbe Olmasa bir şey mi alıyız? Bir o bir takım geldi abi. Takım yok, takım yok. Ha, onu aklımda dedim Raşan. Görüyor Ali son z virus na skrivi bro. Ali geçe geçe geçe. İçinden çeselim Nerede vurdun bunu ya? Hayda. Yokum sen ne yapıyorsun orada? Oy. Hayda da ne kadar ya. ben. Yeter. A, birini vurdum ama o birini yelek, yok diye bilirdim hemen. Bilirdim uzasam. Bilirdim lobby boğulacağım, Ama yine bir aşağıdım ki canını azaltmıştım onlara kadar. Ve onu da baydım ama o birini niyeyse ölmedi. Neyse keyfimizi pozmuyor. Kortisler. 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 dan göstəndi ki, inşallah bir daha keşədəki yəntirə çağıdım. Hadi başlayaq. Gənc dostlar, park üçün qarşınızdayam. Bu dəfə də turla düşürük. Və gənlər də 100larla ola bilər. Digər tərəfə gedəməyəcəm. O növbə bizə bəsəmə. Bir yerə qaçdı. Oy, yəni düşüb yola bura. üretim başlama bilgiydi. Başlama Tarama. Nevleme, nevleme. Kan eleme. seni kan eleme. Ama sınav ya da iyi. diyor? Bir kenara Adam öldü sen yetin. Vakti zaman gel. yok da anlar var. Oo bomba. Ha? adam kimdi? Allah aşkına başla da. Ezdim akı. Ananı satayım. Kısım ki. Oy. Oy. Abi. Oy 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 oy. Ölmemedim. Ölmürem. Ölmürem. Oy, oy. <laughs> Abi, <ağırlayacağım ya. gülüyor> ay, oy. Abi ağlayacağım ya. Ağlama hadi oyna. bak da öyle bahsini beğenim. Bu da öyle oldu. da olanlar.

Kapıya kıvarıyorum. Şey, bir şey oynamıştım. Bir şey oynamıştım. Söyledim. Bir Burası bu tv izlesine başlamıştım. Video kaydını başlayabildim ama bazı Ben de sabah çıkıyorum. <laughs> sabah Bunu çık. bitirdim de, Bitirme tuşuna bastım. Ya bax, nə vermişəm mən də. Bu gün qardaşım da təyir yoxdur qardaşımın. Amıq, göstərməyəcəm, kim kimi. Teyir oldu. Bu kimi öldürməyə də baş vermə. Oy god. İlə, ilə kəsin, ilə. Vax. Bu ilə bütün şanslıq mənimdədir. Şansızın, kim şansızın, şansızın Özü, vaydı, bu kimi çox heç şansı var yox. Özü 100 va bud seçməməyidi. Ana templə öldüm, nə, ölüm, hər şey öldüm yey. Belə şey olar mı? Belə şeylər olurmu ya. Nəsə dostlar, həvsimizi pozmayın. Bu dəfə də, də bel oldu, üzr olursan. Bir dəyə like atıb bunu mən unutmayın. Sevirsinizsə, sağ olman Allah var səz.